Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Görüşürüz gibi Kaptan Tsubasa Ace'ye Allah'a şükür sonunda gelen yeni transfer haberiyle karşınızdayım. Ve transferi geçme, geçmeden önce son bir şey söylemek istiyorum. Yani bu transfer hakkında. Siktir git Dena, siktir git Dena, siktir git Dena, siktir git Dena. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? La bu ne? What the fuck yani? What the fuck? Bu ne? Dayı biz bunları ne yapalım? J'ye Soda'yı kullanan adam kalmadı. Napo desen zaten altın bilet bence şu an atılmaz bu adama ya. What the fuck yani? Bomboş. Bomboş. Ya bu oyun bu gidişle bence fazla yükselmez yani dayı, bu ne? Ayda bir yeni oyuncu geliyor mu <laughs> gelmiyor mu o kadar yani. Yeni kart, yeni adam. Ayda bir yani. Mesela bu gelen transferi benim atmam lazım bir video içeriği üreticisi olarak. Ama gel gör ki atmayacağım. Niye atayım amına? Soda kim? Sodayı ben niye atayım? Zaten atmıştım eskiden. Var bende, kullanmıyorum. Hatta fulle, fullemedim bile galiba. Yani şuraya da güzel transfer getirseniz hiç fena olmayacak da. Sik sik şeyler getiriyorsunuz vallahi. Küfür etme diyenlere de ne diyeyim yani. Ediyorum dayı, ediyorum. Ne yapayım ben, küfürsüz video çekilmiyor yani. Ben kendimi dile getiremiyorum küfür olmadan. Anlatabiliyor muyum? Hani şu küfür olmasa ben kendimi dile getiremeyeceğim mesela. Bomboş yani. Bu ne? Bu ne amına koyayım ya. Soda'yı biz ne yapalım? Napolyon'u ne yapalım? Hadi Napolyon neyse de onu da altın bilet getirme bari. Kırmızıyı getir de atıp alalım. Zaten Hernandez diye bir kaleci getirmişsiniz. Oyunun anasını sikti yani. Gol atılmıyor adama. Atılıyor da bayağı zor atılıyor. Yani Dena'ya tek lafımız siktir git Dena, siktir git Dena. Evet, bir oyuna girelim o zaman. Evet, gel gelelim hayatın gerçeklerine dayı. Yani Napo ve şey Soda bence pek de bir önemli bir değer taşımıyor yani, nasıl desem. Şu an Napo'nun benim gözümde Nitta'dan bir farkı yok. Hatta bence Nitta daha bile iyi. Ya iyi dediğim nasıl desem, nasıl iyi? İyi değil aslında. Ne bileyim, her neyse siktir et. İkisi de aynı bok zaten, suyla atacağım attığım golde. Sonra neredesin? Soda. Allah ulan Pierre'i de kasamadık amına koyayım. Şu adamı alıp takıma koymak lazım aslında da. Hadi neyse. Nerede dayı? Heh, şurada kasmışım.
Ya kasmışım da yani. Ya fullemişim daha doğrusu, kasmamışım. Şeyini fullemişim. Ya bu adamdan ne bekliyorsun yani? Bu ne olsun amına koyayım ya. Hani bu adamdan ne bir hayır bekliyorsun? Bunun kendine hayrı yok. İlginç, garip bir şey yani. Ne vardı bu adamda skill olarak? Intercept vardı, tackle vardı, long pass vardı ve ne diyor? Ha, tackle. Yo, bu da tackle. Ha, bu da şey tackle galiba. Düz, düz dediğim şey tackle yani. Slide değil, normal tackle hani. Onun dışında dayı oyuna yeni hiçbir şey gelmiyor ama bu ne? Valla ben beş gündür video atmıyorum bak. Tam beş gündür video atmıyorum. Video gelmiyor benim tarafımdan. Niye? Çünkü oyuna hiç yeni bir şey, yeni bir şey eklenmiyor. Yeni bir şey gelmiyor. Yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ya oyun bu şekilde bence çok ileri gitmeyecek. Hiç, hatta hiç gitmiyor. Bu ne amına koyayım ya? Oyunda yeni hiçbir şey yok yani. Hani her şey eskisi gibi duruyor. Bak şuraya yani ne bileyim yeni bir şey getir ki millet oyun oyunu oynasın yani. Oyundan zevk alsın, oyundan. Ama senin hala bu şey Dream League maçlarında, Rüya Ligi maçlarında hala bug oluyor amına koyayım. Maçı oynuyorum, kazanıyorum üç sıfır. Bir anda ana menüye, ana ekrana atıyor ve maçı saymamış oluyor. Yeniden oynayıp yeniden kazanmam lazım ki üstüne orada bile aynı ihtimalde atma şansı var yani ana menüye, ana ekrana. Ya onu da geçtim. Onu siktir et. O hiç problem değil zaten de ne bileyim. Yeni bir şey. Yeni bir şey getirmesi lazım. Hiç yenilik gelmiyor, bir şey olmuyor. Yani öyle sadece giriyorsun, günlük görevleri, ödülleri yapıp siktir olup gidiyorsun yani o derece. Yeni bir event getir bak. Şampiyon Road var. Burayı fazlalandır. Bu ne? Sadece Toho maçında bitti mesela. Bu olmaması lazım. Daha fazla, daha gelişmesi lazımdı da. Ben kime ne anlatıyorum? Yani bu oyundan fazla bir cacık o bak mesela. Şu adam beni nasıl yeniyor? Şuna bir bakın. Bir dakika. Şu adam beni nasıl iki bir yenebiliyor?
Akıl mantık. Bu adam beni nasıl ya? Şut çeken adamı bile yok yani. Aa, ama aslında şey de o bu defans şeyi. Bir dakika, senin profiline girebiliyor mu? Profiline de giremiyor. Fadel. Acaba bu adamın şeyi mi farklı hani? Atak şeyi farklı. Defans şeyi bambaşka. Ya bu nasıl yeniliyor o zaman? Bunu da aynı şekildedir galiba. Yani ne bileyim. La sen nasıl yendin beni amına koyayım? Kalende Zino vardır kesin. Yo, sen beni nasıl yenersin lan amına koyayım? Gel buraya. Sen beni yenemezsin. Unutma. Siktir git dena, siktir git dena. Getireceğin oyunculara sokayım. Harbi J'ye Soda ile J'ye Napo geliyor tekrar. Ya bir Diaz gör- görmek istiyor gözlerimiz artık. Bir Diaz, Schneider, J'ye Misaki, J'ye Tsubasa, J'ye Hyuga Neo Tiger'lı. Lan milyon tane kart var. Adam gidiyor yine eski kartları getiriyor ya. Soda ile Napo'yu biz ne yapalım hani, anlatabiliyor muyum? Garip bir noktadayız harbiden de. Çok garip. Yani Zero'nun gözünü seveyim yani. Zero'yu ben çok özledim. Keşke kapanması. Bak Zero kapanması şu an benim en az bir on bin abonem vardı bak. En az. En az on bin abonem vardı. O oyun bambaşkaydı yani. Tamam eyvallah, grafikler falan kötüydü de her hafta yeni oyuncu garantiliydi. Yeni şeyler geliyordu ne bileyim. Durduk yerde onlar da kapattılar oyunu. Ya A C'de yeni hiçbir şey gelmiyor amına koyayım. Eski oyuncular gelip gelip duruyor te- e, tekrar. Böyle olunca da insanın hevesi kalmıyor oynamalık falan filan. Yani ben o oyundan keyif alamıyorum. Hayda. Helal oğlum. Senin de aşağına kurban Kaltz. Vallahi bu adam bu adam gibisi yok yani. İyi ki atmışım. Bak Kaltz gibi adamlar gelmesi gelmeli mesela. Kaltz'ı getirse tekrar buna hiçbir şey demem vallahi. Kaltz gelse derim ki işte adam iş yapıyor, adama talep var, atıyorlar. Ona hiçbir şey demem ama Napo geliyor. Ne bileyim J'ye Soda geliyor. Soda kim ya? Soda kim? Soda kim ki transfere geliyor? Hajime Taki.
Kişiden aldık. Gönder baba. La dur dur. Can. Can Misugi. Can Misugi koydu bir tane. Koyuş o koyuş. Gel lan buraya. Ya oradan sana geçit verirler mi yani? Akıl var, mantık var. Tusu. Tsubasa oğlum, Tsubasa da mükemmel bir şey bu arada. Ya bu adamın Tsubasa olduğunu anladım ben tekrardan. Siktir git Nakanishi. Ama Dene harbiden de götlük yapıyor şimdi yani dayı. Olmuyor bu hareketler, anlatabiliyor muyum? Yeni bir şey getir. Diaz getir. Diaz getir. Ne bileyim Schneider getir. Az mı oyuncular oğlum? Milyon tane karakter var. Takeshi'nin J Y'sini getir. Bak Pierre'i getirdin. Victorino'yu getirdin. Eyvallah da. Victorino'yu da harbi yarram gibi getirdin. O neydi amına koyayım ya. Öyle bir karakter, öyle bir kart olmaz olsun yani. Halı sahada oynatmam, o derece diyeyim. Bir de dün mü iki gün önce mi ne şey getirdiler. Güya düzelttiler. Hiç düzeltme falan <laughs> görmedim ben valla. Olduğu gibi duruyor. Ya düğünümde bile oynatmam yani ben bu adamı. Kötü, baya kötü. Yani Black Mamba sayesinde bir şeyler yapıyor da. Yok, kötü. Acayip kötü. Ve bu sayede de biz içerik üreticileri, ya diğerleri zaten kim çekiyor oğlum A C'yi Türkiye'de çeken var mı ki benden başka? Benden başka A C'yi Türkiye'de kimse çekmiyor maalesef. Sadece yabancılar oynuyor, yabancılar çekiyor. Onlar da zaten hepsinin yirmi bin <laughs> abonesi var. Onlara koymuyordur. Ama ben gelişmek üzereyim yani gelişmekteyim ben. O yüzden benim gelişimimi etkiliyor maalesef. Neyse vallahi yapacak bir şey yok. Güzel şeyler bekleyeceğiz artık. Beklemekten başka hiçbir çaremiz yok. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.